Kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhaba. Bugün yine sizler için çok güzel bir tarif hazırladım. Puf puf yumuşaklığıyla, içinin dolu dolu lezzetiyle mükemmel bir tarif. Hemen yapılışına geçiyorum. Yoğurma kabına iki su bardağı ılık süt ekliyorum. Su bardağı ölçüsü iki yüz milim. iki su bardağı da ılık su ekliyorum. Bu ölçüler bir büyük fırın tepsisi içindir arkadaşlar. Hemen onu belirteyim. iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve iki paket kuru maya ekliyorum. Eğer küçük bir tepside yapacaksanız ölçüleri yarı yarıya indirebilirsiniz. Şekeri ve mayayı ekledikten sonra çırpma teliyle biraz karıştırıyorum. Ve bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Malzemeleri tekrar eklemeye devam ediyorum. iki tane yumurtanın akını içerisine ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanacağız. Tekrar çırpma teliyle biraz karıştırdıktan sonra ununu ekleyeceğim ve hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Ununu kontrollü olarak ekliyorum. Önce bir kısmını ekledim. Bir dolu tatlı kaşığı da tuzunu ekliyorum ve hamuru yoğurmaya başlıyorum. Oldukça yumuşak, ele yapışan, hatta akışkan kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Unun kalan kısmını da ekledikten sonra hamuru iyice pürüzsüzleşene kadar şu şekilde yoğurdum. Toplamda yedi su bardağı un kullandım. Su bardağı ölçüsü yine iki yüz milim. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi üzerini kapatıyorum ve mayalanması için bekletiyorum bir kenarda. Hamurumuz mayalanırken de ıspanaklı iç harcımızı hazırlayacağız. Ispanakları yıkadım, temizledim ve rondodan geçirdim şu şekilde. Her ıspanak mevsimi geldiğinde yapıyorum ve çok sevilen, çok lezzetli bir tarif oluyor. üç tane yumurta kullanıyorum iç harç için. Yumurtaları öncelikle çırptım. İçerisine rondodan geçirdiğim ıspanakları ekliyorum. Bir tane küçük boy soğanı ince ince doğradım. Onu ekliyorum içerisine. Baharat olarak karabiber, pul biber ekliyorum. Ve tuzunu da ekleyip karıştırıyorum. Biraz da peynir ekledim. Evinizde hangi peynir varsa onu ekleyebilirsiniz. Eklediğim malzemeler iyice birbirine karışana kadar güzelce karıştırdım ve ıspanaklı iç harcımı hazırladım. Sonrasında üzerine biraz da sıvı yağ gezdiriyorum. iki yemek kaşığı kadar olması yeterli.
Ve bu sırada hamurumuz mayalanmış. Gördüğünüz gibi taşmış bile. Çok güzel bir şekilde mayalandı. Hemen üzerine açıyorum. Hamur kartı ile hamuru toparlıyorum. Ve bu sırada pişireceğim tepsiyi tereyağı ile yağlıyorum. Tepsimizin her tarafını güzelce tereyağı ile yağladım. Hatta kenarlarını bile yağladım. Çünkü çöreğimiz kabaracağı için kenarlarında yağlanmış olması gerekiyor. Hamurun tamamını tepsinin içerisine alıyorum. Ee, ölçüler büyük fırın tepsisine göredir arkadaşlar. Eğer küçük bir tepsiyle yapacaksanız hamuru ikiye bölerek iki tepsi yapabilirsiniz. Şimdi elimi sıvı yağ batırarak hamuru eşit bir şekilde tepsinin içerisine yayıyorum. Yapılışı çok basit ve lezzeti mükemmel bir çörek tarifi. Ispanak mevsimi geldiğinde mutlaka yaparım ve çok sevilir. Şimdi tepsiye hamuru yaydıktan sonra bu şekilde bardakla yuvalar açıyorum. Bardağı sıvı yağ batırarak yaptım, yapışmaması için. Sonrasında bardakla açtığım yuvaları elimle bu şekilde düzelttim. Hamurumuzun kıvamı, yumuşaklığı çok güzel. Çok güzel bir şekilde de mayalandı gördüğünüz gibi. Şimdi açtığım bu yuvaların içerisine hazırladığım ıspanaklı iç harçtan yeteri kadar ekliyorum. Bu güzel lezzetli ıspanaklı çöreği mutlaka sizler de deneyin, sevdiklerinizle de paylaşın. Ispanaklı iç harçlarını da ekledim. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısını da sürüp önceden ısıttığım alt üst ayar iki yüz yirmi derece fırında çöreğimi pişirmeye gönderiyorum. Ve ıspanaklı tepsi çöreğim pişti. Fırından aldım. Çok güzel bir şekilde kabardı ve nar gibi kızardı. Mis gibi kokular etrafa yayıldı. Hemen çöreğimin nasıl yumuşak olduğunu da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Çöreğimiz ılık hale geldikten sonra dilimliyorum. İçini de sizlere göstereceğim. Bu harika çöreği misafirlerinize, kahvaltı sofralarınıza yapabilirsiniz. Soğuduktan sonra buzluğa da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın dokusu mükemmel. Pufur pufur harika bir çörek oldu. Ispanak ile de lezzetine lezzet ekledik. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Tariflerimi izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni ve güzel tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.